Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf Koza Yayınları sayfa 218 ve 221'deki öğrendiklerimizi uygulayalım kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız demiş. Bakın buradaki dönüşümleri yapacağız arkadaşlar. Hangi birimler var? Metreküp, desimetre küp, santimetre küp, hep aynı birimler var arkadaşlar. O yüzden şuraya yazalım sıralamasını. Metreküp en başta, sonra desimetre küp ve en altta da santimetre küp olacak. Küp olduğu için, hacim birimi olduğu için arkadaşlar burada bakın her basamakta üçer sıfır ekleyip üçer sıfır siliyoruz. Ona dikkat edelim. Şimdi A şıkkıyla başlarsak 1 metreküp desimetre küpe bir basamak aşağı indiğim için her basamakta 3 sıfır olduğu için 3 tane sıfır ekliyorum. Aşağıya doğru giderken 3 sıfır ekliyoruz. Yukarıya doğru çıkarken 3 tane sıfır silmeniz gerekiyor. A şıkkımızın cevabı 1000 desimetre küp olarak bulunmuş oldu. B'ye geçtiğimizde desimetre küpten santimetre küpe yine bir basamak aşağı indiğim için yine 3 tane sıfır ekleniyor. Buna da 3 tane sıfır eklediğimizde bu da 1000 santimetre küp olarak bulunmuş oldu. C'ye geçiyoruz. C şıkkı arkadaşlar yine aynısı, desimetreden santimetreye bir basamak aşağı indiğim için 3 tane sıfır ekledim. 4000 santimetre küp. Ç'ye geçtiğimde metreküpten santimetre küpe bu sefer 1, 2 basamak indim. Yani üçer üçer 6 basamak olacak arkadaşlar. 6 tane 0 ekliyorum. 1 milyon santimetre küp oldu. D'ye geçtiğimde metreküpten desimetre küpe bir basamak aşağı indiğimiz için 3 tane 0 11.000. Desimetre küpten santimetre küpe bir basamak aşağı indiğim için yine 3 tane 0. 42'nin yanına 3 tane 0 ekliyorum. 42.000 santimetre küp. F'ye geçtiğimizde metreküpten santimetre küpe 1, 2 basamak aşağı indik. Yani toplamda arkadaşlar 6 tane 0 eklenmesi gerekiyor. Her basamakta 3'er tane olduğu için 8 milyon. Santimetre küpten desimetre küpe bu sefer bir basamak yukarıya çıktığım için 3 tane 0 silinecek. Silelim. 1, 2, 3, geriye 29 kaldı. Diğer şıkkımızla devam ediyorum. Santimetre küpten metreküpe 1, 2 basamak yukarıya çıktım. Toplamda 6 tane 0 silinecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sildim. Cevap 74 metreküp oldu. Desimetre küpten santimetre küpe geçerken de bir basamak aşağı indiğim için yine 3 tane 0 eklendi. Cevabımız 7000 olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Demiş ki bir buğday silosunun hacmi 25 milyon desimetre küptür. Bu silonun hacmini metreküp ve santimetre küp cinsinden yazınız diye sorulmuş. Bakın 25 milyon desimetre küpü yazalım önce.
Desimetre küp. Bunu metreküpe çevirmemiz istenmiş öncelikle arkadaşlar. Metreküpe çıkarken bir basamak yukarıya çıktım. O yüzden 3 tane sıfır silinecek. 1, 2, 3. Yani geriye 25.000 metreküp olduğunu tespit etmiş oldum arkadaşlar. Bir de bu ifadeyi santimetre küp cinsinden istemiş. İster bunu ister bunu istediğinizi çevirebilirsiniz. Şuradan devam edelim. 25 milyon desimetre küp. Aynı zamanda santimetre küpe çevir dediği için bir basamak aşağıya indiğimizde ise bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 tane sıfır eklememiz isteniyor. Bu ifadeye 3 tane daha sıfır eklediğimizde 25 milyar yapar arkadaşlar. 3 tane daha sıfır, 9 tane sıfır olacak santimetre küp cinsinden dönüşümü diyoruz. Hem metreküp hem de santimetre küp cinsinden yazmış olduk arkadaşlar. Ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. Buradaki işlemleri siliyorum. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü sorumuz demiş ki bir süt tankerinin deposunun hacmi 20 metreküptür. Bu tankerin deposunun hacmini desimetre ve santimetre cinsinden yazınız. Yazalım arkadaşlar. 20 metreküp desimetreye çevrilirken bir basamak aşağı indiği için 3 tane sıfır gelir. Yani 20.000 desimetre küpe eşit. Sonrasında arkadaşlar <clears throat> yine 20 metreküpü bir de santimetre cinsinden çevirmemiz istenmiş. Bu ifadeyi santimetreye çevirirken desimetre santimetre iki basamak var. O zaman toplamda 6 tane sıfır ekleyeceğiz. 20 milyon santimetre küpe de çevirmiş olduk. Metreküpü hem desimetreye hem de santimetreye çevirdik. Bu ifadeyi de aslında santimetreye çevirseniz aynı şey olurdu arkadaşlar. Biz metreden desimetre ve santimetreye geçişi göstermiş olduk. İkisini de bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Ve dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir inşaatın temelinde 78 milyon santimetre küp çimento kullanılmıştır. Kullanılan çimentonun hacmini desimetre ve metreküp cinsinden yazınız. Yazalım. 78 milyon santimetre küp kullanılmış arkadaşlar. Önce desimetreye çevirelim. Bir basamak yukarıya çıktığımızda 3 tane sıfır silindi. 78.000 desimetre küpe eşit bu ifademiz. Yine yazdım. 78 milyonu tekrar yazalım. Bu sefer de metreküpe çevireceğiz. Santimetre küp. Metreküpe çevrilirken desimetre metre iki basamak var. Toplamda 6 sıfır silinecek. 3, 4, 5, 6 tane 78 metreküpe eşit bu ifademiz aynı zamanda diyoruz. Hem desimetreye hem de metreküpe çevirmiş olduk dördüncü sorumuzun cevabını arkadaşlar. Ve beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıya doğru indik.
Bir varil 200 desimetre küp, 200 desimetre küp benzin almaktadır. Bu varillerden 80 tanesi kaç metreküp benzin alır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bir tanesi 200 desimetre küpse 80 tanesini sorduğu için 200 ile 80'i çarpmanız lazım 80 tanesini bulabilmek için. Burada sıfırları çarpmaya gerek yok. 8 kere 2 16. 1 2 3 tane de sıfır ekledim. 16.000 desimetre küpe eşitmiş 80 tane varil. Ama bize demiş ki arkadaşlar metreküp istemiş. Desimetre küp olarak bulduk biz. Metreküpe çevirelim. Desimetre küpten metreküpe geçerken bir basamak yukarıya çıktığımız için 3 tane sıfır silinir. Yani bu ifademiz 16 metreküp olarak bulunmuş olur. 5. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk diyoruz. Ve 6. soruyla devam edelim. 218'deki son sorumuz arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir yüzme havuzunda 60 metreküp su vardır. Bu havuzdaki suyun hacmini desimetre ve santimetre küp cinsinden yazınız demiş. Tamam, yazalım. 60 metreküpü desimetreye çevirmemiz isteniyor arkadaşlar. Desimetreye doğru bir basamak aşağı indiğim için 3 tane sıfır ekleniyordu. 60.000 desimetre küpe eşit. Aynı zamanda bu 60 metreküpü santimetreye çevirmemiz istenmiş. Desimetre, santimetre iki basamak var. Toplamda 6 sıfır gelecek. 60 milyon santimetre küpe de çevirmiş olduk. Metreküpü hem desimetre hem de santimetre cinsinden ifade etmiş oluyoruz. Altın sorumuz da bu şekilde karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Ve 218'i tamamladık. Şimdi 221'deki çalışmalarla devam ediyoruz. Burayı temizledik. 221'e doğru ilerledik. Prizmanın hacmi ile alakalı bir kısım arkadaşlar. Birinci sorumuza bakarsak demiş ki aşağıdaki prizmaların hacimlerini hesaplayınız. A şıkkıyla başlayalım. Prizmanın hacmi 3 ayrı uzunluğunun çarpımıyla bulunur arkadaşlar. Bu hacim bura, bura ve buranın çarpımıyla bulunacak. Ya da taban alanının çarpı yükseklik olarak da geçer. Taban alanını bulurken bu iki uzunluğu çarpacağız. Çıkan sonuçla da yüksekliği çarpacağız. Aynı sonuç zaten. Yani hacim için burada yapmamız gereken hacimi büyük V harfiyle gösterebilirsiniz. Önce taban alanını yani 12 ile 12'yi çarpacağız. Çıkan sonuçla bir de 24'ü çarpmak. Yani iki defa çarpma işlemi uygulayacağız. Yapalım. 12 ile 12'yi çarpıyorum önce. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. Topladığımda 4, 2 2 daha 4, 1 daha aşağı indi 144. Şimdi çıkan sonucu bir de 24 ile çarpacaktık. 144'ü de 24 ile çarpıyorum.
4 kere 4 16 elde var 1. 4 kere 4 16 elde ekledim. 17'nin 7'si elde var 1. 4 kere 1 4 elde ekledim 5. 2 kere 4 8. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2 yaptı. Topladığımızda 6, 8, 7 daha 15'in 5'i elde var 1. 8, 5 daha 13 elde ekledim. 14'ün 4'ü elde var 1. 2'nin üstüne elde ekledim. 3 yapar. Yani bu ilk şeklimizin hacmi 3456 santimetre küp olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. A şıkkımızı bu şekilde bulmuş olduk. B ve C'de de aynısını yapacağız arkadaşlar. 6 ile 6'yı çarpıp çıkan sonucu 6 ile, burada da aynı şekilde 26 ile 8 çarpıp 10 ile çarparak sonuca ulaşacağız. A şıkkımızı bu şekilde tamamladık. B şıkkımıza devam ediyoruz. Buradaki işlemleri siliyorum. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, B şıkkına geçtik. Evet, B şıkkında arkadaşlar önce 6 ile 6'yı çarpacağız. Şöyle yazalım hatta. 6 çarpı 6 çarpı 6 yapacağız. 3 ayrıtta 6. Bu bir küp arkadaşlar. 6 ile 6'yı çarptığınızda ne yapar? 6 kere 6 36 yapar. Çıkan sonuç olan 36 ile de 6'yı çarpacağız. 6 kere 6 36 elde var 3. 6 kere 3 18 3 de elde 21, yani 216 santimetre küp olarak da B şıkkımızın cevabını bulmuş oluyoruz. Son olarak C şıkkına geçtim. Onu da şuraya çözelim. Hacim eşittir 26 çarpı 8 çarpı 10 işlemiyle bulacağız. Önce 26 ile 8'i çarpalım. 26 ile 8'i çarptığımızda 6 kere 8 48 elde var 4. 8 kere 2 16 4 de elde 20, yani 208 oldu. Bunu da bir de 10 ile çarpmamız lazım. Bir sayıyı 10 ile çarpmak, bir sıfır eklemek, neyse şöyle göstermiş olalım. 1 kere 8 0 en son ekliyoruz. 1 kere 0 0, 1 kere 2 2, 0 ekledim. 2080 santimetre küp olarak karşımıza gelmiş oldu C şıkkımızda. Bu şekilde A'yı, B'yi ve C'yi de tamamlamış olduk hacimlerini bularak diyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuz olan ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıya doğru indik. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki buzdolabı ve çamaşır makinesinin hacmini hesaplayınız demiş. Hesap edelim arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru indik. Önce taban alanı yani 120 ile <clears throat> 60'ı çarpacağız. Çıkan sonuçla da 180'i çarpacağız. Şuraya yazalım önce. V eşittir 120 çarpı 60 çarpı 180. Önce 120 ile 60'ı çarpıyorum. Sıfırları çarpmanıza gerek yok. 6 kere 2 12 elde var 1. 6 kere 1 6 elde ekledim 7. 2 tane sıfır ekliyorum 7200. Bunu da 180 ile çarpacağız. 7200'ü de 180 ile çarpalım. Yine burada sıfırları çarpmanıza gerek yok. 72 ile 18'i çarpmanız yeterli arkadaşlar. 8 kere 2 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 7 56 elde 7 ekledim 57. 1 kere 2 2. 1 kere 7 7. Topladığımızda 6, 9, 7, 2 daha 9, 5, 7 daha 12, 1296, 1, 2, 3 tane de 0 vardı. 1, 2, 3 tane de 0 ekledim. Yani cevabım 1 milyon 296 bin santimetre küp olarak buzdolabının hacmini bulmuş oldum. Şimdi çamaşır makinesinin hacmine geçelim arkadaşlar. Buraya yazalım. Bunun için ne yapacağız? 65 ile 65'i çarpacağız. 65 çarpı 65. Çıkan sonuçla da 90'ı çarpmamız lazım. Evet. Şimdi çarpıyorum. Şurayı temizleyerek yapalım arkadaşlar. Birbirine işlemler karışmasın. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Şunu bir daha yazıyorum. V eşittir 65 çarpı 65 çarpı 90 işlemini yapacağız. Çarpıyorum 65 ile 65'i. 5 kere 5 25'in 5'i elde var 2. 6 kere 5 30, 2 de elde 32. 6 kere 5 30'un 0 elde var 3. 6 kere 6 36, 3 de elde 39. Topladığımızda 5, 2, 3, 9 daha 12'nin ikisi elde var 1. 3'ün üstüne elde ekledim. 4 yapar. 4225 oldu. 4225 ile de 90'ı çarpacağız. Çarpalım arkadaşlar. Sıfırla çarpmasanız da olur, çarpsanız da olur. Şöyle çarpalım hızlıca. 0 çarpı 4 sayı çarptım, 0 oldu. 9'a geçtim. 9 kere 5 45, elde var 4. 9 kere 2 18, 4 de elde 22'nin ikisi elde var 2. 9 kere 2 18, 2 de elde vardı. 20'nin 0 elde var 2. 9 kere 4 36, 2 de elde 38 yaptı. Topladık. 0, 5, 2, 0, 8, 3. 380.250 santimetre küp olarak da bunun cevabı ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde 221'deki ikinci soruyu da tamamlamış olduk arkadaşlar. 218 ve 221'deki çalışmaları yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.